Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Her zaman olduğu gibi sizlerle kıymetli kardeşlerimle birlikte olmak benim için büyük bir mutluluk kaynağı. İyi ki de varsınız. Arkadaşlar, paylaşmış olduğumuz videoları özellikle ama özellikle beğenmeyi, yorum yapmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı da lütfen ihmal etmeyin. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle: kaybolan bir şeyi bulmak için dua yüzde yüz etkili Allah'ın izniyle. Evet, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın oğlu Abdullah şöyle buyurmuştur. Bir eşyasını kaybeden veya çaldıran kişi iki rekat namaz kıldıktan sonra şöyle dua eder. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme rabbed dallati ve hadiyet dallati rudde aleyhe dallati bi kudretike ve sultanike fe inneha min fadlike ve ataike. Anlamı ise şöyle sevgili dostlar. Ey kaybolanların Rabbi ve kaybolanları ve yolunu kaybedenleri doğru yola kılavuzlayan Allah'ım, kudretin ve saltanatın hakkı için kaybettiğim şeyi bana iade eyle. Çünkü bu senin fazlı ve keremindendir. Diğer bir duamız ise şöyle sevgili dostlar. Kaybolan, çalınan bir şeyi bulmak için her gün yirmi beş defa arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim. Ya cami annasi li yevmin la raybe fihi innallahi la yuhliful mi'ad icma beyni ve beyne duasını okuyabilirler. Evet, buluncaya kadar okumaya devam eder. Noktaların yerine kaybolan şeyin ismini söylemelidir dostlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.